Bu bayanı.
Elazığ şeydir yani, siyasi olarak belli yani, sağın kalesidir. D D P bunu kıracak yani şey, Yeşil Sol Partisi bunu kıracak yani. Bu sağın kalesini kıracak. Bir tane daha alacağız, kaleyi fethedeceğiz. Bir tane gedik açtık mı tamamdır. Daha düzel. Bundan sonra düzelir. Daha da güzelleşir. Yüzde doksan yedi buçuğu Kürttür. Biz de asimile olmuşuz yani. Kendi dilimizi konuşamıyoruz yani. Bu devlet aygıtı var yok gücüyle yüklenmiş yani. Bunu özellikle Dersim'deki vatandaşları asimile etmiş yani. Demek ki bu diğer bölgelerdeki yani sağa oy veren Kürtler asimile olmamış, sola oy veren Kürtler asimile olmuş. Yani bunun içinde C H P de var, Türk Solu da var, hepsi de var yani. Hepsi el birliğiyle bu halkı asimile ettiler. Demokrasi isteriz, şey isteriz yani bu devletin baskısı üzerimizden kalkmasını isteriz. Yani bu devlet ceberrut bir devlettir yani. İnsanlara baskı yapıyor, şey yapıyor. Örneğin Diyarbakır'da yüz tane, yüzde yüz elli tane adam aldılar yani. Bunlar bu tür şeylerin olmaması gerekir. İstiyoruz yani. Devlet değişirse bunları isteriz, demokrasi isteriz. Herkes ana dilinde rahatça konuşabilsin, şey edebilsin, eğitim görebilsin. Bunları isteriz.
Elazığ eskiden e, sanayi şehri sayılırdı. İşte neydi? Krom, et krom vardı. İşte e, şeker e, pancarı vardı. E, bunun yanında tarım ve hayvancılık bayağı gelişmişti. Fakat gerek şeker pancarına uygulanan kota, gerek e, Elazığ'daki fabrikaların kapanması, özellikle kromun, et kromun kapanması ve özelleştirilmesi ve buna paralel olarak e, son yaşanan depremde e, göçün e, oluşu e, Elazığ'ı tamamen bir köy haline çevirdi. Dolayısıyla e, işsizlik had safhada. E, gerek e, Bir, bir mahallemizde, bölgemizde, yani Yıldız Bağları Mahallesi'nde gerekse diğer mahallelerde işsizlik ve yoksulluk had safhada. E, bir de doksan dörtte yaşanan e, zorunlu göçten dolayı büyük bir göç almış durumda. Özellikle e, Bingöl, e, Diyarbakır e, ve Çin'den gelen göçlerin getirdiği bir şey de var, bir dalga da var. Öyle yani Elazığ'ın durum bu. Fakat seçimlerde şeyi düşünüyoruz. Yani e, Millet İttifakı resmen hayal satıyor şu an. İşte emekçi, emeklilere e, aylık on beş bin lira vereceğiz, bilmem ne vereceğiz. Fakat kimse Eti Krom'un yeniden açılmasını, şeker pancarına uygulanan kotanın yeniden kaldırılmasını ve şeker fabrikalarının yeniden açılmasını, bunu hiç kimse gündeme getirmiyor. Sadece e, insanları, ya, e, ezilen insanları, işçileri, yoksulları, yoksul Kürt işçilerini, yoksul Kürt halkını e, dilenciliğe teşvik ediyorlar. Bir, bir nevi asalaklığa te- teşvik ediyorlar. Aslında burada en büyük olan, en, en büyük ihtiyaç üretim. E, üretim oldu mu zaten senin e, sosyal yardımlaşmana gerek kalmayacak. Sosyal yardımlaşma zaten girişi zaten belli. Yani işsiz, güçsüz insanlara para dağıtmak. E, biz iş istiyoruz, gelecek istiyoruz. E, şimdi Yeşil Sol Parti olarak tabii ki Yeşil Sol Parti'yi destekliyorum ben. Yani, e, Yeşil Sol Parti'nin e, Elazığ'da e, büyük bir patlama yapacağına da inanıyorum. Çünkü Elazığ'daki siyasi konjonktür gitgide değişme, e, değişme ve kırılma e, ile karşı karşıya. Özellikle e, M H P içerisindeki parçalanmalar, İYİ Parti içerisindeki parçalanmalar, e, Elazığ'da bağımsız milletvekillerinin e, birden fazla oluşu H D P'nin şansını e, güçlendiriyor. C H P'de burada e, ben pek fazla bir şey, bir varlık göstereceğini zannetmiyorum. Zaten var olan milletvekili Gürsel Erol da tamamen popülist bir politika uyguluyor. İşte yani şimdi afet bölgesi ilan etti diye insanlar üzerinde böyle bir propaganda geliştiriyorlar ama afet bölgesinin insanlara getirdiği herhangi bir şey yok, bir getirisi yok. Yani krediyi şeye veriyor, esnafa veriyor, tüccara veriyor, tacire veriyor. Ama işçiye, emekçiye gelince, yoksul Kürt halkına gelince herhangi bir şeyden faydalandığımız falan da yok. Yani böyle bir popülist bir politikayla bir yere varılacağına inanmıyorum ben. İşsizliğin giderilmesi, yoksulluğun, yoksulluğun giderilmesinin veya olmasının tek nedeni nedir? Kürt sorunudur. Yani ülkemize barış gelmediği süre içerisinde, silahların susmadığı süre içerisinde yatırım da yapılmaz. Yani e, yatırım olmadığı gibi şey de olmaz. Sen söyle, bir barış ortamı da sağlamayınca e, şey de olmaz. Yani siz söyleyin, e, sirkülasyon olmaz. Bir sirkülasyon yaşanmaz. E şimdi gerek Elazığ'da, Elazığ özelinde konuştuğum zaman Elazığ'ın aynı zamanda turistik bölge özelliği de var. Mesela Keban'dan tut, Hazar Dağı'ndan tut, bilmem neresine kadar. Fakat bir işi olduğu zaman, e, silahlar sustuğu zaman, bir barış ortamı geldiği zaman insanlar daha rahat nefes alacaklar. Kardeşlik yeniden e, şu bulacak, yeşerecek.
Kutuplaşma en azından e, şu an yaşadığımız kutuplaşmanın e, kırılmasına büyük bir adım olacak. Yani bu çok önemli. Yani kardeşlik e, temeli üzerine gittiği zaman kırılmanın yaşanması lazım. Bu kutuplaşmanın bir an evvel ortadan kalkması lazım. Yani böyle, yani önce barış. Yani parlamentoda beklediğim şey barış. Yani barışın olduğu ortamda zaten e, şey filizlenir. E, işçilerin, emekçilerin geçimi daha da kolaylaşır, daha da basitleşir, daha da bir e, ivme kazanır. Önce barış.
Tek amacım diyeyim bu tek kişilik adamın sona ersin. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı seçilmesi, memlekette bu e, yokluk, fakirliğin bitmesi, ekonomi düzelmesi. Valla en önceki çözüm ekonomi. Hayat pahalılığı. Birinci amaç bu. Karşı taraf onlar dört maaş, beş maaş, on maaş alırken diğer taraf soğanı bile alamıyor. Bak otuz lira soğan. Hayat pahalılığı çok. Et geçen sene bu zamanları yüz lirayken şimdi üç yüz elli lira olmuş. Adam bir koyun eti yiyin. Koyun eti diyor, diyor çok e, lezzetlidir yiyin. E, koyun eti adam dünyada haberi yok ki. Uzayda yaşıyor yani. Yani koyun eti üç yüz elli lira onun olduğunu bilmiyor ha. Bu insanlar nasıl geçinsin? Zaten bu aldığımız paralarla geçinemiyoruz. Yani biraz bu başa gelirse hepimizin sonu kötü olacak.